Hayatı istihkar eder yakîn eren insan. Ölümü hafif görür. Dünya bir mekan, ukba bir mekan. Odanın birinden birisine geçilecekmiş. Ha orada olmuşsun, ha da burada. Böyle bir insanın önünü almak mümkün müdür? Heraklius'un kumandanlarından bir tanesi, Ebu Übeydelerin, Halitlerin, Şurahbil İbni Hasenelerin, Yezid İbni Ebu Süfyanların önünden kaçarken Heraklius'e şöyle diyordu: Hükümdarım, bunlarla savaşmak mümkün değil. Niçin? Zira bizim ölümden kaçtığımız kadar bunlar ölüm arıyorlar. Sırtındaki zırhı çıkarıp atıyor. Bana ne zaman şehadet gelecek onu arıyor. Osmanlı ordularının önünde o akıncı beyleri içinde deliler vardır. Ramboların pabucu dama. Sırtlarındaki elbiseleri dahi çıkarır atar, zırhları çıkarır atar, mihverleri çıkarır atar, kılıçları çıkarır atar, atlarını mahmuzlar, pençeleriyle savaşırlar. Deli, neden deli demişler? Hakiki bir mümine imanından dolayı deli denmezse imanda kemale ermiş sayılmaz. İman hakikati yakın halinde. Ruhlarını öyle sarmış ki bunların, ölüme takılıp kalmıyorlar. Dünyaya takılıp kalmıyorlar. Cazibedar bir manzara görünce çent defa arkadaşlarıma demişimdir. Beni baktırmayın, burada tutmayın. Dünya gönlüme taht kuruyor. Ölme arzusunu alıp götürüyor içimden. Oysa ki ben ölmeye her an namzet olmalıyım. Olmalıyım, yoksa efendime karşı yalan söylemiş olurum. Burada benim kimsem yok. Orada benim efendim var. Hiçbir şeye takılıp kalmama. Ama hiçbir şey. Cennet bile kapılarını ardına kadar açsa ona da takılıp kalmama. O seviyede imanı elde edenler ona ulaşacaklar. Fudale İbni Fudale diyor ki Yenbu'da Hazreti Ali ile karşılaştık. Fitneler etrafında kelek kelek üstüne. Etrafında çeşit çeşit girdaplar dönüyor. Daha o zaman başına kalkıp inecek kılıçları görmek, tasavvur etmek mümkün. Babam dedi ki diyor, ya Ali, Medine'de olsan ashab, ashab-ı Resulullah korur. Hem de vefat edersen cenazeni kılar, dua ederler sana. Hayderi Kerrar elini sakalına götürdü. Ben merak etmeyin, burada ölmem buyurdular. Zira efendimden işittim buyurdular ki, senin şu sakalın kanla boyanmadıktan sonra sen ölmeyeceksin.
Hatta diyorlar ki, elleri kuruyası İbni Mülcem'i bile biliyordu. O onu gördüğünde zayıf rivayet bir gün işaretti işarette bulundu. Kanına gireceğini işarette bulundu. Yakin öyle ruhunu sarmıştı ki, fütursuzdu. Onun ordusu içinde Ammar bin Yasir, son harpte bir kase süt verdiler. Sütü içerken, bu benim son sütümdür dedi. Nereden çıkardın bunu? Allah Resulü bir gün buyurmuştu ki, senin dünyada en son gıdan süt olacaktır. Demek bugün ben öleceğim. Veyhaki Ammar, taktuluke fiyetun bağiye. Yazık oldu Ammar sana. Seni hakikate baş kaldırmış, baği bir fiye öldürecek, bir cemaat öldürecek. O kadar fütursuz idiler.